Merhabalar, çok özel bir gün 29 Mayıs. Güneş Merkür kavuşumu ve Güneş'in ALdeberan yolculuğu ve buna eşlik eden Ay Sirius yolculuğu gerçekten çok özel günlerden geçerek yeni ay enerjisini İkizler Burcu'nda barındırıyoruz. Çok özel çünkü bu ikizlerdeki yolculuk aslında karmik etkileri de hepimize gösteriyor. Şimdi İkizler Burcu, Güneş İkizler'de, Jüpiter İkizler'de, Merkür oraya geldi. Şimdi İkizler Osiris ile alakalı. Yengeç Burcu da Isis ile alakalı. Yengeç dördüncü ev, karmik ev, doğduğumuz yer, doğuşa sebebiyet veren Isis ve Sodep gizemleriyle alakalı. Ruhun öldükten sonra enkarne olduğu Bardo alemiyle de alakalı Orion bölgesi. Şimdi hem ikizler hava, bir yandan da yengeç dördüncü ev, su ve ata karmalarıyla karmik doğduğumuz köklerimizle ilgili çok özel bir oluşumu barındırıyor. Yani aslında hem İkizler Burcu hem de Yengeç Burcu yaratılışla ilgili alakalı bir bölge ve bunların şu anki anlamlarına derinden eşlik eden, kaderleri yazılan karmada etkin olan sabit yıldızlar etkisi hayatımızda. Şimdi yaratılışla alakalı dediğimiz bir bölge ruhun evrimiyle. Şimdi bizim tarotta Azize kartı gibi bir taraf karanlık, bir taraf aydınlık. Yengeç burcuna geldiğimizde de işte o büyük tanrıça Isis. Belli bir noktadan sonra bu Hazreti Meryem Ana'yı da ifade eder ama zaten dün de bugün de İkizler Burcu'nda Ay hareket ederken Betelgeuse dediğimiz, onun paylaşımında yapmıştım. Betelgeuse dediğimiz sabit yıldızla da etkileşerek geçti. Doğal olarak bugünler çok özel, gerçekten önemli başlangıçlara, zaten Satürn Koç burcuna yerleştikten sonra önemli başlangıçları işaret ediyor. Tabii ki okült astrolojide astroloji aslında Yengeç burcuna başlayarak İkizler burcunda bitiriyor. Yani ruhun evrimi öylesine güzel ve özel bir zaman dilimindeyiz ki, yani bir anneden doğuyoruz ve öldükten sonra öte alemde işte senin ruhsal ikizinle birleşiyorsun. Yani bu boyutta ben varım ama farklı boyutlarda ikizlerin, paralel evrenler bilinmeyen Belki de şu anki yaşamla bilemediğimiz birçok bilgi de ön planda. İnsan ruhunun özü, evrimi. İşte Orion bizi orada tanrısal özün de bulunduğu yeri işaret ediyor. İşte ne? Ra, özbenliğin, yüksek benliğinin bulunduğu üst kat. İşte ikizlerle beraber o bölgede daha üst, daha o uzay zaman aralığı. Zaten İkizler Burcu hava olduğu için o ana temaları temsil eden Uranüs'ün de Boğa Burcu yolculuğu geçip İkizlere geldiğinde herkesin zihin yapısı değişecek. Teknoloji, işte yapay zeka ya da başka şeyler, yani öylesine farklılaşacağız ki İkizler Yıldızı burada hava, bilgi, bilgiyi toplama, iletme çok önemli. Şimdi tabii ki Yengeç de burada tanrısal kattan inen bir varlık, işte dördüncü ev ata, doğum, yani orada ne var bir de Sirius var. Sirius da kaderin yazıldığı yer. Şimdi böylesine özel bir günde Güneş ALdeberan etkisine giriyor 29 Mayıs'ta. Ayın da yolculuğunda özellikle yarın akşam gündüz zaten Güneş ALdeberan kavuşumu gerçekleşiyor ve gün boyu etkileniyor. Nedir ALdeberan? ALdeberan da dört büyük melekten birisi. Eğer siz doğru düzgün, bakın düşünme bile, yani ikizler düşünmedir, düşünmez, yanlış düşünür. İşte kendi olması gereken noktalarda düzgün eylemlerde bulunmaz, düzgün anlaşmalar yapmaz, düzgün hani belki ALdeberan bu noktada bizim için anlaşmalardır, ticaretteki anlaşmalardır. Her türlü ilişkide eğer siz bir yanlışlıkla eylemde bulunursanız ALdeberan o dört kraliyet yıldızından birisi karşıdan Antares size çarpar. Yani kraliyet yıldızları yanlışı affetmez. Yarın dileklerinize, düşüncelerinize, eylemlerinize ve o bütünün hayrına olacak şekilde verimli olacak düşünce ve eylemlere geçmeniz önemli. Kendi hayat planınızla ilgili işte ticaret, anlaşma, her türlü alan için şanslı etkiler mevcut. Bir de yarın akşam Ay Sirius yolculuğu, İkizler ve Yengeç'teki bu tema, Sirius da kaderin yazıldığı yer. Lütfen yarın eylemlerinize, düşüncelerinize, yarın Perşembe Jüpiter günü, 9, 2, 7, 7'de akışta kalmanız gereken, ilahi sistemin kapısında olduğunuzu bilerek, gözlendiğinizi bilerek, yaratılışınıza uygun anlamları da barındırarak hedeflerinizi belirlemek ve yol çizmek çok önemli. Yarını bu konuda verimli bir şekilde değerlendirmeniz hayatınıza, çünkü ikizler iletişim, eylem, anlaşmalar, sözleşmeler, fikirler, bu yönde hem temiz bir düşünce hem temiz bir eylem ticarette iş kapılarını açacaktır. Anlaşmalarınızda bereketler verecektir. Ay Sirius buradaki etkide olumlu yönde de kaderinizin yazılması ile ilgili de olumlu etkileri hayatınıza getirecektir. Her ay tabii ki aylık döngülerle Ay Sirius yolculuğu oluyor ama işte Jüpiter ikizlerdeyken bu Güneş Merkür kavuşumu, bu kavuşumun bir anda harmanlandığı özel bir gün. Her zaman bu Jüpiter'in İkizler Burculuğu çıkışında belki yine bir Betelgeuse'la teması olup Yengeç'e yerleşecek. Aslında tabii ki bazı sıkıntılı günler olabilir ama bunun yanında özel, verimli, hani hayattaki işte bir taraftan kara, bir taraftan beyazın olduğu gibi de bir taraftan iyi olaylar, bir taraftan da belki sıkıntılar ama zorluklardan sonra gelen de bir başarı ödülleri de haritaların içinin dinamiklerinde var. Hala Mars ve Venüs 120'li üçgen açısı devam ediyor. Yani tabii ki sıkıntılar, belki zorluklar oluyor. Bazı dolunaylarda geriliyoruz ama İkizler yeni ayı bize yeni başlangıçları, ikiz temasıyla bakın hemen ikizler hareketlendiriyor. Konuşmalar, belki planlar, seyahatler, anlaşmalar, daha çok arkadaşlarımızla görüştüğümüz, daha çok sosyal çevrelerde dışarıda olduğumuz gerçekten yazı başlatan bir burç ve iletişimde hızlandığı bir burç. Burada Güneş Aldebaran'da daha bütünün hayrına ALdeberan ticari tarafı da temsil eder. Ticari anlaşmalarınızın, iş hayatlarınızın da verimli olacağı bir süreci planlamak adına önemli. Ay Sirius ilahi bir tanrısal bir destek var. Betelgeuse'da yağan bir kısmet. Güneş Merkür kavuşumu var. Zaten Aldebaran'da olmasa bile Güneş Merkür kavuşumu zaten harika bir oluşum. Buna da eşlik eden bir kraliyet yıldızı ve bir taraftan da Sirius, kaderin yazıldığı o özel gezegen, Kur'an'da da adı geçen Şira'nın Rabbi de odur diyen Kur'an'da beliren ve yıldızların ve gökyüzündeki bu oluşumun yeryüzüne ineceği ve belki seçimlerle, eylemlerimizde kaderlerimizi de iyileştirdiğimiz ki kader gayrete aşık, Burada eylemlerle biçimlendirdiğimiz yeni başlangıçlarında hareketli bir yapısının olacağı bir yeni ay süreci. Güneş, Merkür kavuşumu, ALdeberan etkisi, Sirius etkisi, şans ve bereket böyle sanki yağıyor, yağıyor ve onu almak için lütfen birazcık hareketli olmak, idrak içinde farkındalıkla yol alabilmek önemli. Güzellikleri getirsin hayatınıza.